Selamlar millet. Buraya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsınız en son ne yapmıştık? Ee, ne yapmıştık lan cidden? Şu an ben unuttum yani. <laughs> Ee, aşçının manita görevini yapmıştık. Bu aşçı bir şeyler falan getirmişti. Daha sonrasında tikilerle düello atmıştık. Herhalde onu yapmıştık herhalde önceki bölüm. Çünkü artık o kadar çok fazla video çektiğim için nerede ne yaptık hatırlamıyorum yani. Çünkü diğer oyun videolarını çektiğim için ayrıyeten. Şimdi bu bölümde ne yapacağız? Bu bölümde e, sanırsam üç tane görevimiz var. Aşçının buluşmasına girebiliriz. E, kar topu savaşı olayı var herhalde. Ve inekler düellosu diyor. Şimdi tikilerin düellosu vardı, inekler düellosu vardı. Hmm. Şimdi hangisine gitsek? Bize şu an hangisi en yakınsa ona gidelim bence. Hepsi uzak lan. Neyse. Şu aşçının buluşmasına gidip bir şey yapalım bakalım. Görevi yapmaya çalışalım. Şöyle hızlı bir şekilde gidelim. <clears throat> Aa, şeyimiz duruyor lan burada, güzel. Vallahi hocaya geçirdik orada ama olsun. <laughs> Şimdi soldaki göreve gideceğim ben. Yani aşçının buluşması görevi. Of. Oğlum bir dakika yapmadım ki onu ben. Yani hocalara saldırmak zaten büyük bir suç. Ah be bully iki, keşke çıksaydın ya. Şimdi buraya biz geldik. Şimdi ağaca çıkacağım büyük ihtimal. Evet. Ağaca çıktığım gibi bizim şey yapmamız lazım. Bunları korumamız lazım. Hayır ya, nasıldı o? Ama tamam, ağacımız nasıl çıkıyordu ki ya? Unuttum bak. Oo. Şimdi bir dakika dur, tekrar deneyeceğim. Ama onun öncesinde bir dakika. Evet, çözdüm nasıl olduğunu. Şimdi e, tekrar bas bakayım buraya. Allah'tan zaten yakın bir yerde başlıyoruz. Görevi yapamadığımız takdirde öyle şey olabiliyor. Evet, şu an oturduk buraya.
Şimdi büyük ihtimal buraya gelmeye çalışan şeylere saldıracağız.
Ah, it's so great to finally be out of the kitchen. Though I can't say I care for the food here.
Everyone wrong.
The food?
Lan oğlum şunlara saldıracaksın ya.
It certainly is nothing like your...
What the hell is your problem?
Of.
Are you jealous of me?
Çıldıracağım ya vallahi şu kontrolleri bir türlü alışamadım ya.
Get out of here, you little brats, before I get my cleaver!
Please, I must get back to my lab.
Ağzınıza tüküreyim sizin. Lan ne kanser bir görevmiş bu. Az biraz daha şuraya çık bakalım yukarı. Dur. Ha.
Oh, there you are! About time.
Hemen, hemen şey yapacağız hemen hemen. A- acilen çok hızlı.
Ah, it's so great to finally be out of the kitchen. Though I can't say I care for the food here.
The food? Well, it certainly is nothing like your...
Varsa cesaret olan gelsin. Bekliyorum.
<laughs> I know! I've spent many years slaving away to get this good.
Bir tane şuradan geliyor. Zaten gelişinden belli.
It didn't come easy, I'll tell you that.
Sen de öyle.
You know, Edna, I was quite surprised when you asked me to have coffee with you.
Ha, bak eline cetvelle falan geliyor lan. O siz yürek miydiniz?
I never knew you were interested in
Lan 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 sen ne ara geldin?
Oh, my dear doctor, I am very passionate and I love chemistry. It's all I cooking away in my kitchen.
It seems a student has been leaving muffins in my classroom when I'm not there. But they're just awful.
Bir tane şuradan geliyor.
I mean, really bad. I wonder who it could be.
Şu an dibimde çıkmasın da.
Awful, you say? Why, you, uh, I mean, I, I don't know who it could be.
Who let Hopkins in here?
<laughs> I mean, kids are so silly.
Well, um...
I hate most of them, the obnoxious little brats.
Oğlum yürü gidin bak dövmeyeyim, dövmeyeyim size ha.
Ah, the foolish infatuations of youth.
Tamam. Sen de okey.
I suppose my mastery of the fascinating subject of chemistry quite affected
Şu an resmen var ya okulda adam etme görevi gibi bir şey ya bu.
Oh, yeah, me too.
Geleni geçeni vuruyoruz şu an.
I imagine they'd be constantly thinking about your bald head, the beady sweat on your forehead, and the way your lab coat clings ever so snugly to your backside.
Şu an lan oğlum oha lan o kadar da değil. <laughs> Ne yapıyorsunuz siz?
<laughs>
Hop.
Um, yeah, uh,
Forget about him being...
Oğlum vurdum onu vurdum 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 hayır.
sounds like you've, uh, given it some thought.
Senin var ya.
Oh, yeah. No, I mean, it's obvious, isn't it?
<laughs> Kıçın tuta gidiyor.
Their coffee is getting cold. What?
İyi alttan bari var ya o can yenilenmesi olayı falan var.
Good stuff.
Oh, feeling a little light. Must be the fumes.
Şimdi kamera açısını şu şekilde yapacağım. Böyle daha rahat.
The lab.
Hem kimin gelip kimin gitmediğini görebiliyorum.
Yeah, that's probably it.
Yeah, you're a scientist.
Have some more coffee.
Şu an bitti herhalde.
Feeling not good.
Ne oldu bu arada konuşma? Ben şu an konuş konuşmaya pek bakamadım yani.
Ne oluyor lan siki şişesi?
Oh no! The visions are back! Get back, foul fiends!
Oh, come on, gorgeous.
Ne oluyor oğlum? İçmiş mi bunlar?
It's about time I show you what I know about chemistry.
Ne olmuş anlamadım ki. Aha, bu hiç iyi değil. Hiç iyi değil.
<laughs> And a little biology.
<laughs>
<laughs>
Evet. Bir insan ne kadar iğrenç olur onu şu an görmüş olduk. Yani anlatmaya gerek yok.
I'm done.
Görüyorsunuz. <laughs> Şimdi bir görev daha var. Ee, oraya gitsek mi? Gidelim lan. Masa olsa yakın zaten. Hem hop üstüme geliyorsun. Üstüme gelme.
If I'm honest, I detest
Tamam bisiklet olsa şurada çalardık ama neyse. <clears throat> Burası bizim geldiğimiz yol değil mi ya? Şu an yolu biz bayağı uzatacağız yani, anlaşıldı. Bu arada bu arabaların arkasında tutunup gidebiliyoruz yani, öyle bir olay var. Daha çok yavaş tabii yani, öyle bir gerek yok şey yapmaya. Ee, ayrıyeten de şey var. Ee, bu ineklerin düellosu falan var. Ben onu yapmaya gideyim o zaman. Şu ineklerin düellosu var ya. Hazır gelmişiz madem. Oğlum çok pis kayıyor lan burası da. Burada mı? Burası neresi lan böyle?
Hello, potential.
İnekler düellosu. Geldim.
What's going on, sir?
The club meeting is downstairs.
Kulüp toplantısı mı?
<laughs> Go ahead.
Thanks. I might check it out.
No, no, no! You can't use diplomacy to make the elf princess do that!
Ne oluyor oğlum burada? Siz ne yapıyorsunuz?
Of course I can.
You guys having fun?
Yüzüklerin Efendisi mi oynuyorsunuz?
What are you doing here? You can't join our party!
Sizi yenersem görüşürüz o zaman.
Give him the chance. Let him join if he can beat Fatty's Consumo high score.
Bu niye titriyor lan?
Why not? I can always use this place to crash.
Ee, bunu den- deneyelim bakalım be. Nasıl bir şeymiş. Ee, tamam. Sumonuzu sağlıklı yemek yer ve kötü yemekten uzak tutarak tutun diyor. Ee, tamam. Ha, beyaz güzelmiş. Ha, elma, balık, pirinç. Tamam. Elma, balık, pirinç. Tamam. Yolla gelsin. Sıkıntı yok. Şunu ben bir alayım. Bir de şunları alayım ben. Hop hop. Tamam, güzel.
Şu an yemek bulmaya çalışıyorum. Güzel. Hop. Ya ben bu oyunu kralıyım abi. Baksana nasıl oynuyorum ya.
Stop, stop, you'll make me puke.
Belli bir süre var mı bu arada? Şu pilavı alabilecek miyim? Alamadım. Ya yetiş yetişemezdim zaten de. Şu şunu ver de şunu hop hop tamam. Bir de şunu al. Şunu ye. Şunu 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 hop. Tamam, on numara. Fıstık abi. Oğlum ne güzel oynuyorum lan ben şu an. Kendime şu an gurur duydum resmen. Hop. Bozuk yemek geliyor. Arada bir tabi o da.
Whoa! Did you see that?
Şu an bayağı bir büyüdüm. Hop şunu da ye. O balığı ye. Elmayı ye. Şu an resmen geçtim abi. Adamla şu an ezmişimdir yani artık. Değil mi yani? Şu an bayağı bayağı bir bozuk yemek çıkmaya başladı. Oğlum bunun rekoru kaçtı bu herifin? Şunu sen bana ver. Ah be. İlk defa bozuk yemek yedim orada. Şöyle bir etrafı iyi okumam lazım. Oo. Oğlum resmen beni sıkıştırdı lan orası. Sıkıntı yok. Hala ben yüksek orandayım. Az önce kendimi övdüm ya, bir anda kötü oynadım, oynamaya başladım. Şunu da ye. Güzel, on numara. Yapıştır. Şu an yeni yeni bir rekor kırdım sanırsam. Bizim kaç yapmamız gerekiyordu? Unuttum ben şu an. Bir şeyler yapıyoruz ama. Kaçtı ki? Böyle yanına kadar devam edeceğiz herhalde sanırsam. Ver o balığı, şu balığı da ver. Çok güzel. Birazdan dört yüz olacağız lan. Şu balığı ye. Güzel. Yemek lazım, yemek lazım. Hop hop. Şunu da ye. Uf, ver bu balığı. Mükemmel. Bir dakika, orası sıkıntılı. Şunu ye. Oğlum beni durdurmayacaksınız mı hiç? Alo. dört yüz oldu lan. O bizi düşürür şimdi. Şunu ye.
Stop, stop, you'll make me puke.
dört yüz otuz beş oldu. Bunu da yiyelim. Oğlum herhalde olmuştur ya. Bu kadar şey puan kastık. Yedim herhalde onu ben şu an. Oğlum oyun kolay zaten. Ne sıkıntı yok. Yedi yediklerimiz daha daha fazla bizim.
Oho, şu an var ya öyle bir odaklandım ki. Tamam beyler şu an bitmiştir herhalde ya. Bin, bin, bin falan mı yapmamız gerekiyor sanmıyorum. Şunu niye? Tamam ben yanacağım, yanacağım artık.
I'm like super impressed. That's like really lame, man.
Öyle abi öyle, ben tamam yeter. Öyle ölmek istiyorum abicim, öldür ya Allah Allah, tamam beş yüz doksan altı yeter.
I had my broadsword on me.
Ha, bakalım.
Oh, I lost my appetite.
Aa bin on diyor lan. Oo şey diyeyim mi?
My feelings are hurt.
O zaman beyler burada kesip tekrar onu yapacağım o zaman. Kusura bakmayın. <laughs> Yaptığımız yerden devam edeceğiz. Evet beyler çok az bir şey kaldı. bin, bin onu geçmemize. Şu an deli gibi zorlaştı oyun biraz. Şunu almam lazım. Şu sumola beni it-, itiyor bayağı çünkü. Az önce yine ölecektim ben. Zor yırttım. Şimdi şu ben şu balığı almayı tercih edeyim. Of şurada bayağı balık var. Onu da al. dokuz yüz doksan dokuz oldu. Hadi bin yaptık.
Whoa, super cool.
bin on, bin ona geçtik şu an herhalde. Şöyle bin iki yüz yapalım bari garanti olsun. Çünkü bir daha uğraşmak istemiyorum bu bölümde. bin otuz yaptık. Güzel. Şöyle çok güzel abi. Çok güzel. Ama şunları çarpmayalım. Bunlar çünkü bayağı sıkıntı bize. Şunu da ye. <laughs> Önümüze ne gelirse yiyoruz abi. Helal olsun bize.
Amazingly magnificent.
Şu an rekoru kırdık aslında. Sanırsam. bin yüz elli idi herhalde değil mi? bin yüz elli falandı. Şu az daha ölüyorduk yani. Onu çarpmasaydık. Şu an bin iki yüz yaptık. Yani artık yeter herhalde.
Uh, gouge my eyes out with a spoon. That blows.
Oğlum tamam lan daha fazla yemeyeceğim. Yeter bu kadar bu kadar.
Timmy, my tummy's growling.
Şu an yaptık herhalde. Game over.
Huzzah!
Evet geçtik.
Huzzah!
Ya ben bunu daha iki bin yaparım, üç bin yapardım da gerek yok.
And done.
Ne oldu lan? Ha, artistler.
I always said I'd give my bottle rocket launcher to whoever beat Fatty's high score. Here, take it.
Oo mükemmel abi.
I'll
İneklerin mekanını açtın diyor. Yok okey tamam. Yeni kayıt yeri açılmış.
I should give lessons. Another good deed done.
Şu şimdi elimizdeki silah aslında bayağı güçlü. Bildiğin roket lan. Bildiğin roket yani. Şimdi burada uyuyabiliriz.
I'll take that.
Hatta uyuyalım çünkü e, aa burada G N G kartı varmış.
Why's this stuff lying around everywhere?
Alın da. Önce bir kaydedelim buraya. Buradan nereden lan o? Şuradan değil mi? Onu şuraya kaydet. Evet. Şimdi yatıp uyuyabiliriz abi. Daha sonrasında diğer göreve gideceğim ben. Aa Noel diyor lan. Ee, müdürün odasına git.
Are bigger than
Hemen gideyim o zaman. Ya çıkış nereden?
life is
Orası değil. Burası. Ee, Noel gelmiş. Ki zaten biliyorsunuz biz Noel'i kutlamıyoruz. Bizim kutladığımız yılbaşı. Ya onları karıştırmayın. Şimdi. Şuradan bir gidelim abi. O nerede biz, bizim durak? Hiç, hiç uğraşmadan gidebiliriz çünkü. Evet. Şimdi bir müdürün yanına gidelim. Bakalım müdür bizden ne istiyor. Okulda ne yapmışlar lan böyle? Bayağı bir şey yapmışlar.
Last time I drank coffee.
I can't wait.
Why in
Oba tamam.
Bullworth is bull roar.
Şimdi bizim müdür yukarıdaydı zaten.
Yes. You may wait.
Noel burada. Ah hediyeler diyor.
Hello, miss.
Oh, there you are, Jimmy. I'll make this quick.
Çağırdınız geldim ben de.
Your mom has sent you a Christmas present.
Just great.
Annen sana Noel hediyesi yollamış diyor.
I know. You are very lucky your mom is so nice. You may go now.
Ne yollamış acaba lan bize? Ana.
Hey, Jimmy, think you can help me out?
Yani ben sevdim de bize büyük ihtimal dalga geçebilirler. Ama bizi unutmamış herhalde sağ olsun. Ben bunu giyeceğim. Şimdi göreve gidebiliriz. Ama derse mi girsek? Bence derse girelim ya. Şu neymiş? Bilgi panosunu oku diyor. Yeni öğrenciler, bir şey vesaire vesaire.
<laughs> Will whoever filled my locker with water balloons please do not do again. Diyor ki kim benim diyor o, eee, dolabıma diyor su balonu koyduysa lütfen bir daha yapmasın diyor. Hmm. İşte vesaire vesaire işte oyunun bize kısa tanıtımları falan yaptırıyor.
Academy.
Onun dışında bakalım burada başka bir şey var mı? Yok. Şimdi tam ders saati. Ee, büyük ihtimal coğrafya gelebilir. Çünkü coğrafya çok eksik kalmış.
I don't understand why the world can't live up to my... Yo,
Aa bir dakika şey bugün, bugün ders yok mu? Bugün Noel diye ders yok herhalde. Pardon pardon ben biraz çok şey yaptım.
Your mommy just sorry.
O zaman bas abi, beklememizin anlamı yok. Ben beklemişim burada görev mörev var diye ama. Bastır oğlum, bastır bastır bastır. Geldim ulan, geliyorum. Oğlum nerede lan bu yol? Bir dakika biz ters gitmiyoruz, tamam doğru. Ha, motorcuların yerine gidiyoruz. Tamam. Okey. İlk defa şu an motorcuların yerine giriyoruz. Evet. New Coventry. Of. Ablacığım çıkar mısınız ya lütfen. Gel gel vur. Vur dibime vur. Oğlum ne biçim bir yer burası ya. Ah, yine geldik bir yere. Balls of Snow. Aa abi sen misin ya dayı?
Hey, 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 kid. You got a light?
No.
Çakmağım var mı, ne yapacaksın?
Okay, well, then you want to sit on my knee?
You want a kick in the balls?
I'm sorry, kid. I'm just a little down on my luck. I mean, one year I'm living in Greenland with a posse of elves and some talking reindeer.
Dayı kafayı şu an bulmuş sağlam sağlam.
And the next, I'm getting treated like a drunken fool, thrown out of the North Pole and put to work in a dump of a town like this.
Kuzey Kutbu'ndan kovulmuş diyor, olaya bak. Acaba dediği şey doğru mu diye düşünüyorum yani.
Okay, man, now you're kind of creeping me out.
Why, why, why does everyone say that to me?
<clears throat>
Whoa, I can't imagine.
I mean, the other kids was just abusing me, calling me a pervert, throwing snowballs at me.
Oğlum cebinde ayrı bir şey var, elinde ayrı bir şey var. Tamam biz de onları atarız. Sıkıntı değil.
You're just like 'em, little red-haired bully.
Ya dayı takıldığın şeye bak ya.
Hold on.
Sen bana bırak ben yapayım hepsini.
Which kids?
Those ones over there.
Kim lan onlar? Motorcular mı onlar?
The tough kids, damn it. Not the rich kids from the fancy school like you. The molly-coddled little mommy's boys like you.
Ya aha, tabii tabii.
Yeah, that's me.
They keep attacking me, man.
Zenginiz ya biz.
I can't take it no more. What happens to the old days? I miss Prancer.
<laughs> What?
He was always my favorite.
What?
Not Rudolph.
Rudolph?
No.
No.
He was a prima donna.
Oh.
Ya he he her neyse işte.
I'm falling apart here.
Hey, listen, man. Where are these kids?
Over there somewhere.
Oğlum böyle kıyafet giyersen de senin tabii şey yaparlar. Aa buraya çıkacağız tamam. Pozisyon al diyor. Tamam alalım.
That's the little inbred that split my lip. Get him!
Lan. Oğlum şey gitti lan. Bir dakika. Abi şu an bildiğim bug'a girdi abi, bir dakika. Evet beyler şu an bölümü bitirmiş oldum. Cidden bu altmış F P S buglarına gıda
Hey!
Whoa, hey, easy.
geldi abi şu an var ya, neyse düzelttik en azından.
Oh, thanks, man. You're all right.
Bir yirmi yirmi beş dakika uğraştım, bu videoya tabii yansımadı.
Oh, oh.
Oh, whoa. Well, good luck with those reindeer, you maniac.
İşte on tane kişiye kartopu attık yani, olay bu. Görevin içeriği buydu yani. Şimdi neyse oyunu ben bir kaydedeyim. Ben geyiği boyunca açılmış. Çok da umurumda.
That's how it's done.
Şimdi şurada bir tane bir okul otobüsü simgemiz var. Ona gidelim önce bir.
That's the silliest shirt I ever did see.
Evet. Buradan da okula doğru gidelim artık. Evet beyler, bir bölümün daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın. Sağ üst kartlardan da bölümün önceki bölümüne gidebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay. Ama bunu söylemeden önce şunu söylemek istiyorum ki az önce oluşan bug benim benden dolayı oluşan bir bug değildi. Oyun, oyunu altmış F P S yükselttiğimden dolayı oluşan bir hataydı. O yüzden kusura bakmayın. Sizi tekrar seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.